Sor bir daha sor soruyu, deminki sorduğun soruyu. Ne sormuştun az önce?
Hangi
<laughs> Hangi ilaç? Anneye aşı yapılacak da anneye o aşı için ilaç gelecek şimdi, ilacı bekliyoruz.
Hayır.
Şaka! Aşı sana yapılacak. Bız bız koldan ama sadece. Bız bız buradan. Aşı yapılacak. Heyecanlı mısın?
Çok.
Mutlu musun? <laughs> Ne olacak canım?
Ne şu?
Ama hayır, sen kan alırken nasıl hemen aldılar? Bız, hiç acımadı.
Acıdı.
Acımadı. Bunda da acımaz. Bak bunda hem Ahmet Bey yapacak, hiç acımaz. Sen merak etme. Hiç acımaz. Hemencecik tık tık. Arkadaşlara merhaba demedik.
Ne yapalım?
Arkadaşlar biz bugünlerde hep doktorlarda, hastanelerdeyiz. Bir lira için, bir Elif için, bir lira için, bir Elif için. Şimdi gene Elif için aşı bekliyoruz. Aşı gelecek. Sonra da Elif aşı yaptırmaya gideceğiz.
Hayır.
Evet, evet. <laughs> Evet. 6 ay boyunca annenin çok dikkat etmesi gerekiyormuş. Yani ama şunun üstünü değiştirelim mi acaba ya? Eğer 3 gün daha duracaksa değiştirmek lazım. Elif'te ben hiç stres görmüyorum. <laughs> Sen hazırsın değil mi?
Evet, ben korkuyorum.
Aşı. Çak bir beşlik. Hiç korkmuyoruz arkadaşlar. Elif.
Çünkü küçükten ben buraya geliyordum. Anne ben söyledi, ben hiç ağlamadım. Sonra ben çakıyordum anneciğim.
Evet, doğru. Doğru söylüyor. Biz küçükken arkadaşlar buraya geliyorduk. Aşı oluyordu Elif. Ondan sonra hiç acımıyordu. Değil mi?
Çok uyuyordun sonra.
Ve ondan sonra da uyuyordu.
Çok
Şimdi gene Elif aşı olacak. Merak bakalım. Olabilecek miyiz aşı? <laughs> Ağlamıyor, ağlamıyor. Şaka söylüyorum arkadaşlar. Elif sabahtan beri aynı şeyi söylüyor. Hiç korkmadığını söylüyor.
Anneciğim benim. Tamam güzel kızım.
Hiç kıpırdatma kolunu kızım ki acımasın, tamam mı? Bak aynı anneninki gibi.
Tamam bebeğim.
Acıyacak bir şey yok ki. Hiç acıyacak bir şey yok kızım.
Bebeğim, bebeğim, tamam bebeğim, tamam.
Hemencecik bitiyor. Bitti. Bu kadar işte bak.
Aferin sana.
Vallahi benim kızım ne kadar kolay oldu bak. Aferin, bitti. Bu kadar işte. Neresi oldu? Ta burada yukarıda değil mi? Yapma yapma. Açıl. Orası açılmasın kızım. Açılmasın orası. Dikkat et. Acıyor mu? Arkadaşlar. Hiç acımadı. Ama
acıydı. Ne zaman soktular acıdı.
ne olacak canım? O sivrisinek ısırsa o kadar acır zaten. Daha fazla acımaz ki. Ama bak ağladı ama. <laughs> Ama alacak bir şey yoktu değil mi gerçekten? Yoktu değil mi? Acımadı yani.
Ne zaman soktular iğneyi acıdı.
<laughs> Ama çok azıcık kızım, ondan bir şey olmaz ki.
Kendine sok.
Söyle arkadaşlar, acımadı de. Arkadaşlar Elif sadece böyle aşıyı ilk yaptıklarında birazcık acıdı değil mi? Ondan sonra hiç acımadı değil mi? Bence de. Hadi gidelim şimdi.
Elif, daha bir tane daha aşı var biliyorsun değil mi?
Evet.
Ama acelesi yok. Onu da bir iki ay sonra onu da yaptıracağız.
Bu kaç bir iki ay.
Zaman zaman bir tanecik aşı var. Yani 1-2 ay yılbaşından sonra daha çok yani. Acelesi yok. Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Bay bay.
Arkadaşlara diyor muyuz? Arkadaşlar aşıdan hiç korkacak bir şey yok. Çok kolay. Değil mi? Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Aşıdan hiç korkmayın. Aşı gerekli değil mi sağlığımız için?
Evet.
Öpüyoruz sizi. Bay bay.